Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben manken oldum ve hayalimi gerçekleştireceğim.
Evet, şimdi sahneye çıkmaya hazır mısın?
Çok hazırım.
Evet, şimdi değişik bir sürü kıyafetlerle sahneye çıkacak Hazal ve artık sahne senin. Bana da bak bir yandan şöyle selam ver. Kıyafetine bakalım. Çok güzel. Tekrar yürü göreyim seni. Bak bana tekrar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyorum.
Bakayım elbisene, bana dön Hazal'cığım. Elbisene bakalım. Hazal Miray'ın elbisesi. Hazal'ın elbisesi görelim. Ve tekrar sahnelerde muhteşem yeleğiyle göster bize.
Evet.
Dön böyle.
Pamuk, pamuk yeleği.
Dön. Evet, dön anneciğim. Tamam, görelim.
Pamuk yeleğim çok yumuşak arkadaşlar.
Çok güzelmiş. Ve siyah ve yıldızlı elbiseyle dön bakalım Hazal etrafında.
Arkadaşlar bunları biz şeyden aldık.
Dön.
Neyden almıştık anne?
Waikiki'den aldık. Nasıl?
Çok güzel.
Evet.
Ben geleceğini hiç tahmin etmemiştim ama yine de geldi.
Evet. Ve dön Hazal etrafında.
Çok güzel.
Hazal'ın beyaz yazlık elbisesiyle karşınızdayız.
Çok güzel değil mi anne? Aynı havuzluk.
Evet, çok güzel.
Havuza giderken bunu giyiyorum.
Deniz kenarına gidilebilir, sahilde gezilebilir. Ve şimdi buna uygun
Ve havuzda. Arkadaşlar videonun sonunu yapıyoruz.
sonra dön bakalım, dön. Bakayım sana. Tamam, indir elbiseni ve artık finalini yapabiliriz. Videomuz bitti.
Görüşürüz.